Sesli vurdu.
3.30'da zaten 4.
Evet, şu an deprem oldu Kahramanmaraş'ta.
3.30'da olmuş ama.
Çok sesli vurdu. Anne,
Alttan vurdu.
3.30'da olmuş ama.
4-5 saniye.
Çok net vurdu ya.
Evet.
Evet, çok sesli vurdu.
4 şiddetinde oldu herhalde.
Rahat 4 4 Ve merkezi bura yani.
Adana'da mı oldu acaba? Büyük
Kahramanmaraş 12 Şubat.
Adana'da büyükse burayı da evet.
Çok şiddetli vurdu alttan.
Bu Adana'da olmuş olabilir mi?
Bence burada oldu ya.
Şöyle bir ben dedim gitti. Yani.
Yok, daha geçmemiş.
Evet, herkes dışarı çıkıyor.
Ama 5.30'da.
Deprem korkusu bitmiyor.
Ama nerede olduğunu merak ettim yani.
Birazdan anlarız nerede olduğunu. Herkes dışarı çıkıyor şu an, Kahramanmaraş'ta deprem oldu.
Ağlama, bir şey olmaz.
Çok şiddetli vurdu alttan.
Korkma, bir şey olmaz. Evet, ağlama.
Allah yardımcımız olsun. Bir şey yok Yağmur, bir şey yok, ağlama.
Yağmur yanıma gelin.